Arkadaşlar merhaba, ben Murat. İsviçre'den hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün acayip bir şekilde rüzgar var. Çok kötü rüzgar var. Ben yollardayım. Size bu arabayı göstermek istedim. Arkadaşlar bakın, Sıla Yolu arabası değil. Buna ben Sıla Yolu tankeri diyebilirim. Tank gibi araba yapmışlar arkadaşlar. Yolum buradan geçiyordu. Bu arabayı gördüm. İlgimi çekti. Araba yepyeni bir görüntüsü var. Arkadaşlar markasını gördünüz. Volvo. Şu anda Autohaus Pfäffikon'dayım. Pfäffikon Zürich'teyim. Ve yukarıda da yazıyor. Bakın. Telefon numarasına da bakın. İsviçre'de oturan, ilgisini çeken arkadaşlar, bu reklam gibi oldu biraz ama bir kuruş kazanmıyoruz bu reklamlardan. Volvo arkadaşlar, üzerinde neler var yazıyor: navigasyon, Sensus Connect Radio, DAB, CD Player, MP3, Bowers Wilkins Sound System, Bluetooth, Multifonksiyon Lenkrad, Abstand, Regel, Tempomat, Autopilot, Zart, Zurt, bir sürü şeyler var arkadaşlar. Park kamerası var, 360 görüntülü LED lambaları filan fincan. 2017 Mart'ta trafiğe girmiş, 2000 motor. Değerli arkadaşlarım, 235 PS, 4 silindir, takosu 149.000 kilometrede, mazotlu otomat, 4x4 çekişi var. Arkadaşlar bu arabayı içinden de bir inceleyelim. Ama bakın arkadaşlar, yani süper mi süper bir araba. Size şöyle bir göstereyim. Yani ne diyeyim, baktım mı böyle taş gibi duruyor burada. Acayip bir görüntüsü var. İçi çok temiz. İçi çok temiz. Üstü açılıyor arkadaşlar. Üstü açılıyor. Volvo. Volvo XC90 D5 Volvo. Arkadaşlar ondan sonra burada bir bmw var beyaz, bir tane de Mercedes var siyah, gene oldu. Gelin ile damat gibi oldu. Bunların paraları da fiyatları da enteresan. Bunlara biraz sonra geleceğim ama burada ufak bir komik araba var, onu göstereceğim. Burada bir Citroen var. Bunun parası yazmıyor. Herhalde yeni geldi. Arkadaşlar burada sarı bir Daihatsu Copen var. Bakın çok komik bir araba. Üstü açılanlardan.
Bu arabayı herhalde reklam yapmak için yaz aylarında kullanacaksınız. Bu arabanın komik tarafı direksiyon sağ tarafta arkadaşlar. Bakın. Sağ tarafta. Hadi gelin şunu bir inceleyelim. 8900 frank, radyo CD, alufelge kliması var, servo, airbag var, katalizatör var. Zentralverriegelung filan fincan 2004'te trafiğe girmiş, 700'lük 68 beygir 4 silindir 25.000 kilometrede üstü açılıyor diyor. Benzinli diyor, 5 vites diyor. Ön çekiş diyor, 8900 frank. Ayda diyor 145 frankla diyor alabilirsin diyor. 8900 frank arkadaşlar ne yapıyor? Aşağı yukarı 8000 euro civarı yapıyor. Bu arabayı da böyle bakalım. Volvo'nun parasını söyledik. Volvo'ya bir daha gidelim isterseniz. Şu arabayı da şöyle bir daha göstereyim. Ya Volvo kral araba ya. 36.900. Arkadaşlar bunun fiyatı aşağı yukarı nerelerde? Euro olarak 34.000 euroda. Yeni fiyatını bilmiyorum ama herhalde 90-100 bin, 90 bin, 100 bin frank, 90 bin euro civarında vardır bu araba. Zannediyorum. Evet arkadaşlar gelelim, burada beyaz bir bmw var. bmw 4 kapılı. Alu jantlar var üzerinde bakın. Şöyle arkadan göstereyim. 1600 motor diyor. 116i yani bir serilerinden. Türkiye'de tutulanlardan bu araba. Şöyle göstereyim. Yandan içini gösterelim. Görüyoruz ki otomat. Gelin şimdi bunu da biraz inceleyelim arkadaşlar. 8 tane tekerleği var diyor. Yani 8 tane tekerleği demek şurada gösteriyor. 4 kışlık 4 yazlık oluyor ve kontrolden geçmiş olarak alıyorsunuz. Bu arabanın fiyatı 12.900 frank. Euro olarak 11.000 euro civarında ve hiç ödeme yapmadan diyor 200 euro ayda verirsin diyor. Verirsen diyor bu araba senin olur diyor. Artık herhalde 4 senelik midir bilmiyorum, 5 senelik midir? Onu sormak lazım. Arkadaşlar bu araba 2014 model. Temmuz ayında girmiş trafiğe. 1600 motor, 136 beygir, 4 silindir, 114.000 kilometrede limuzin olarak geçiyor. Benzin, otomat, arka tekerlek çekişleri var. Maalesef bunun üstü açılmıyor. Beyaz bir bmw, Türkiye'de tutulan BMW'lerden.
Şöyle bakalım. Sis lambaları var. Sis lambaları var. Evet arkadaşlar, burada güzel bir Mercedes var. Top araba diyor. 8 tane tekerlek var. Yani bunlar yazlık. Bunun yanında da kışlık. 4 tane kışlık veriyor. Ve daha garantisi varmış bu arabanın. Şöyle bir arabayı bir göstereyim. Park sensörlerini görüyorsunuz. Yalnız biraz yol boyunda durduğu için araba kirlenmiş. Ama jantlar konuşuyor arkadaşlar. Şöyle arkadan da şuna bir bakalım. Fren lambası yukarıda. Görüntüsü çok güzel. Egzozları güzel yapmışlar. Burada bunun özelliği alüminyum alu var burada. Bakın bu özelliği var. 4 kapı. 4 kapı arkadaşlar. Bunun şimdi üstü açılıyor. Bunun üstü açılıyor. İsterseniz gelin içinden de bir göstereyim. Biraz karanlık ama inşallah görüyorsunuzdur. Gelin şimdi Mercedes'i de biraz inceleyelim. Mercedes diyor. Benz GLA 250. Navigasyon var. Radyo MP3 ABS Night paket 19 sol alufelge diyor. AMG alufelge, jantlar AMG'ymiş. Klima otomat, Abstand Regel demek arkadaşlar önündeki araba mesafesini kendi ölçüyor, kendi fren yapıyor, kendi gaz veriyor. Harman Kardon müzik sistemi var. Bu da pahalı müzik sistemlerinden. Lamba asistenti var. Koltuklar kaloriferli. Üstü açılıyor. Panoramada Lichtsicht paket, yani lambalar hepsi full otomatik. Park sensörleri var diyor. Arka kamerası var diyor. 2019 model Haziran ayında arkadaşlar, araba daha yeni, 33.000 kilometrede, 2000 motor, 211 PS, 4 silindir, benzinli otomat, 4 4 dörtlük yani 4 çekişlik. Bu araba arkadaşlar 37.900 frank, nerelerde? 35-36 bin euro civarında bu araba. Ayda diyor hiç peşin vermeden diyor 619 franka, yani 560 euroya ayda bunu alabilirsin. Zannediyorum ki bu bir hesaplayayım, herhalde 5 senelik falan olması lazım.
Hiç ödemeden diyor, ayda diyor 619 franka diyor alabilirsin diyor. Herhalde 5 senelik. Ondan sonra kontrat bitiyor, araba senin oluyor. Hesaplamak lazım, belki de 6 senelik. Evet arkadaşlar, gördük bakın. Bu da Sıla yolu arabası güzel. Yalnız bu bir kişi iki kişi için okey. Mercedes Sıla yolu için. BMW Sıla yolu için güzel. Bir kişi iki kişi için. Bunlar aile için biraz ufak bana sorarsanız. Arkadaşlar buradaki bu Volvo tam aile arabası. Yani bir çocuk iki çocuk süper mi süper. Türkiye'ye bundan yolculuk yaparsınız. Jantlara bakın, tekerleklere bakın. Bu arabaya yol mu dayanır? Arkasında bir tane Volkswagen minibüs var arkadaşlar. Bunu gördüğüm zaman eski zamanlar aklıma geliyor. Böyle arabalarla Türkiye'ye çok gidip geliyorduk arkadaşlar. Şu arabayı da size şöyle göstereyim. Böyle arabalarla Türkiye'ye çok gidiyorduk. Eskiden lambaları yuvarlaktı. Ondan sonra modernleştirdiler. Dört köşe yaptılar bakın. Bu da Volkswagen'in minibüsü. Oradaki de biraz daha eskisi. Arkadaşlar böyle arabalarla az mı gittik Türkiye'ye? Ya aklıma geldiği zaman gerçekten ne bileyim bir hüzünleniyorum ya. Bakın perdeleri merdeleri, bir koltuk, iki koltuk, üç koltuk, yani 7 kişilik bu araba. Ondan sonra üstüne vatandaşlarımız, gurbetçiler koltukları bile yığıyordu. Yatak, yorgan, her şeyi Almanya'dan, Hollanda'dan, Belçika'dan Türkiye vatanımıza götürüyordu. Hatırlarsınız o günleri arkadaşlar, ama o günler geride kaldı. Şimdi böyle süper modern arabalarla Türkiye'ye gidiyoruz. Bir daha söylüyorum, yani gerçekten süper bir araba Volvo, tank gibi bir araba. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Şöyle arabayı da göstereyim. Ya çok gürültü var ya. Arkadaşlar buna benzer videolar gelecek. Yollarda araba tanıtımları devamlı yapacağım. Çeşitli türlü markalar. Sizin istediğiniz de bir marka varsa bana yorumlarda yazın. Ona göre bulduğum zaman o arabayı size çekim yapayım. Videom hoşunuza gittiyse bir like verin. Abone olmadıysanız abone olun. Çok memnun olurum, sevinirim gerçekten. Arkadaşlar en sonunda ne diyorum? Sıhhat sıhhat en mühim. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.